Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir yayında karşınızdayım. Türkiye, milyonlarca gencin gelecek umutlarını yok eden kamu personeli seçme sınavı sorularının dışarıya sızdırıldığı skandalla sarsılıyor. Öyle ki özel bir dershanenin test kitapçıklarıyla birebir örtüşen çok sayıda sorunun yer aldığı sınav gerçekleştikten sonra ortaya çıktı. Geçmişte benzer olaylar yaşanmıştı. Özellikle A K P iktidarları döneminde buna benzer pek çok e, sınav sızıntısı, soru çalıntısı olayları yaşandı. Ancak bu kez Erdoğan kendi iktidarında dört yıldan bu yana tek başına yönettiği bir e, süreç içerisinde bu sorunla karşı karşıya kaldı. Çünkü daha önce benzer uygulamaların özellikle e, Gülen cemaati tarafından yapıldığı Ö S Y M içerisinde e, yapılanan e, bir oluşumla sınav sorularının gerek üniversite sınavlarında gerekse kamu personel alımı sınavı, polis akademisi, tıpta uzmanlık sınavı, öğretmenlik sınavı gibi pek çok alandaki meslek sınavlarında e, soruların sızdırıldığı, dershanelerde e, kişilere dağıtıldığı ortaya çıkmıştı. Bilhassa on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe teşebbüsünden sonra bu sınav usulsüzlükleriyle ilgili başlatılan soruşturmalarda da bu yöntemle kamuya giren kritik noktalara yerleştirilen çok sayıda polis, hakim, savcı, akademisyen e, gibi görevliler kamudan ihraç edildi. Ancak bu kez e, Erdoğan'ın iki bin on sekizde kendisinin atadığı e, bir öğrenci Ö S Y M Başkanı görevdeydi. Dolayısıyla e, böyle bir olayın yaşanması iktidarın ciddi bir zafiyeti olarak nitelendirilebilir. Ancak şöyle baktığımız zaman muhalefet uzun süredir zaten bu eleştirileri gündeme getiriyordu. İktidarın daha önce yakındığı, e, cemaate atfettiği yöntemleri kendisinin de uyguladığını, özellikle e, getirilen mülakat yöntemiyle kamu personeli seçme sınavında çok yüksek puan alan e, kişilerin, gençlerin sırf iktidara yakın olmadıkları için, iktidardan bir kartvizit veya torpilleri bulunmadığı için mülakatlarda elendiğini, dolayısıyla kamuda e, partizanca kadrolaşmanın yaygın şekilde uygulandığını öne sürüyorlardı. Bir anlamda K P S S sınavında ortaya çıkan bu sızıntı muhalefetin bu tezlerini de teyit etmiş oldu. Zaten C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, bu konuda bir açıklama yapmayacağım. Zaten biz hep bu sınavların şaibeli olduğunu söylüyorduk. E, mülakatlar da şaibeliydi. Şimdi şaibe kesinleşti. Ben zaten aylar önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına da bunun için gitmiştim. Mülakatlarda elenen gençler için gitmiştim.
Ama merak etmeyin, birkaç ay içerisinde bütün bu sorunları çözeceğiz diyerek bir anlamda iktidara geldiklerinde bu konuya el atacaklarını, daha doğrusu iktidara geleceklerini iddia eden ifadeleri paylaştı. Aynı şekilde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de iktidarın gençlerin geleceğini çaldığını öne sürdü ve İYİ Parti bir yandan da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu bu konuyla ilgili olarak. Diğer muhalefet partileri de benzer açıklamalar yaptılar. Ee, özellikle Ö S Y M Başkanı'nın görevden alınmasının yetersiz olduğu, dolayısıyla tüm sorumluların ve Ö S Y M içindeki varsa bir organizasyonun, örgütlenmenin açığa çıkartılması gerektiği, aksi halde bundan sonra yapılacak sınavlarda da bugüne kadar olduğu gibi şaibelerin devam edeceğini öne süren açıklamalar geldi muhalefet partilerinden. Tabii şöyle bir e, baktığımız zaman bu tabloya iki milyon genç yaklaşık girdi bu sınava. E, hepsinin bir hedefi vardı, bir amacı vardı. E, kamuda göreve girmek, kamuda bir işe girmek. Çünkü e, genç işsizler arasında üniversite mezunlarının sayısı bir buçuk iki milyona yaklaşıyor. Şimdi o gençlerin ve aileleriyle birlikte on on beş milyonluk bir kitlenin bu umutları yok edildi. O yüzden de oluşan infial oldukça büyük. E, iktidar da bunu gördüğü için olsa gerek ilk kez e, çok ciddi bir refleks gösterdi. Daha önce e, kamudaki çeşitli usulsüzlükler, yolsuzluklar, hukuksuzluklarla ilgili pek çok iddia gündeme geliyordu. İşte sağlık çalışanlarının sorunlarıyla ilgili, E Y T'lilerle ilgili çok ciddi sıkıntılar, sorunlar vardı ama iktidar bunlarla ilgili pek adım atmadı. Hatta mecliste bu yönde verilen araştırma komisyonu kurulması önergeleri de hep reddedildi, geri çevrildi. E, son olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi Meclisi sağlık çalışanlarına yönelik şiddetle ilgili e, yaygınlaşan şiddet konusunda olağanüstü toplantıya çağırmıştı. A K P, M H P bu toplantıya katılmadılar. Yeterli çoğunluk sağlanamayınca da e, genel kurul açılamadı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan çok e, süratli bir refleks gösterdi. Bu konu açığa çıkar çıkmaz ki hatta Ö S Y M e, açıklama yapmıştı. E, ortaya atılan iddialar asılsızdır. Yaptığımız inceleme sonucunda böyle bir sızıntının olmadığı anlaşılmıştır diye e, resmi sosyal hesabından bir paylaşım yaptı. Ancak bu inandırıcı bulunmadı. Akabinde e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın açıklaması geldi. Erdoğan'ın talimatıyla Devlet Denetleme Kurulu'nun soruşturma açtığı duyuruldu. Gece yarısı da insanlar resmi gazeteyi açtıklarında bir baktılar ki e, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Aygün e, görevinden alınmış e, ve e, bugün de müfettişler Ö S Y M merkezine giderek incelemelerine başlattılar. Devlet Denetleme Kurulu Başkanı da e, K P S S'de bir takım sıkıntıların olduğunu e, itiraf eden açıklamalarda bulundu. Tabii bu aslında iktidarı ciddi bir şekilde sarstı. Çünkü e, gerçekten Türkiye'nin mevcut ekonomik koşullarında özellikle gençlerin, e, milyonlarca işsiz gencin bulunduğu bir ortamda bu sınav onlar için hayati önemliydi. Çünkü sonuçları iki yıl geçerli olacak bu sınavla e, kamu kurumlarının açtıkları kadrolara başvuracaklardı. Şimdi sınavın akıbeti ne olacak? Soruşturma sonunda e, sınav iptal edilir mi? Ki genelde talep bu yönde, sınavın iptal edilmesi isteniyor. O zaman da e, en az üç dört ay sonra yeni bir sınavın açılması söz konusu olacak. Ama bu sınava insanlar ne kadar güvenecek? Yeni bir sızıntı e, muhtemelen e, yeniden iddia olarak ortaya atılacak. Bütün bunlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, ciddi şekilde sıkıntıya soktu. Hatta bir panik olarak böyle bir iki saat içerisinde hem Devlet Denetleme Kurulu e, faaliyete geçirildi. Arkasından Ö S Y M Başkanı görevden alındı. A K P'nin kendi içinden de bu hamlelerine, Erdoğan'ın bu hamlelerine destek açıklamaları geldi. Cumhurbaşkanı e, fazla beklemeksizin Ö S Y M Başkanı'nı görevden alarak doğru bir hareket yaptı. Hatta bu e, iktidarın üst düzey görevlere getirdiği diğer bürokratlar için de e, bir mesajdır, bir uyarıdır. Herkes ayağını denk alsın, işini, gücünü doğru düzgün yapsın şeklinde yorumlar geldi A K P'nin kendi içinden. Tabii e, bunun siyasi çalkantıları sanıyorum önümüzdeki günlerde de devam edecek. Fakat muhalefet bunu dediğim gibi hem kendi tezlerinin teyidi yönünde lehine çevirdi hem de e, bir anlamda e, gaza bastı, rüzgarı arkasına aldı diyebiliriz. Çünkü bu toplumda büyük infial yaratan bir olay, e, milyonlarca gencin geleceğini ilgilendiren, geleceğini karartan bir olay. O yüzden de C H P başta olmak üzere muhalefet partileri e, bu olayı olabildiğince e, koz olarak kullanacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü C H P son dönemde bu konuda ciddi bir atak içerisinde. Bugüne kadar hiç adım atmadıkları illere adım atıyorlar, gitmedikleri yerlere gidiyorlar. Son olarak C H P Genel Başkanı Ağrı'ya gitmişti. Burada esnaf ziyareti yapıp dönecekti. Yani günübirlik bir programdı. Fakat esnaf ziyareti adeta mitinge dönüştü. Arkasından Erzurum'da C H P'nin daha önce açıkladığı meclis tatile girdikten sonra uygulayacağız dediği grup toplantısı gerçekleşti. yüz otuz milletvekiliyle Kılıçdaroğlu Erzurum'da C H P grup toplantısını gerçekleştirdi. Burada da ilgi çok büyüktü. Hemen akabinde ise şimdi e, iki bin on birde otuz dört sivilin terörist sanılarak, terörist sanıldığı iddiasıyla hava bombardımanında öldürüldüğü Roboski'ye gidecek eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte ve helalleşme e, olarak açıkladığı yeni yaklaşımının bir başka adımını atacak. Daha önce yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla bir araya gelmişti C H P lideri. Bir anlamda muhalefet yelkenlerinin rüzgarını dolduruyor diyebiliriz. İktidarın yelkenleri ise inmiş vaziyette. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P bu yelkenleri tekrar şişirecek rüzgarlar arıyorlar ama e, Erdoğan'ın bizzat kendisine bağlı kurumların açıkladığı resmi veriler e, bunun pek de kısa sürede mümkün olamayacağını gösteriyor. Çünkü e, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı Temmuz ayı dış ticaret verileri e, bir kez daha rekor bir açığa işaret etti. on virgül altı milyar dolar Temmuz ayında e, dış ticaret açığı ve e, Ocak-Temmuz döneminde yedi ayda da altmış iki milyar dolara dayandı. Hatta çok daha vahim bir tablo var. Haziran ayında ihracat artışı yüzde yirmi, ithalat artışı yüzde kırktı. Temmuz ayına baktığımızda ithalat yine yüzde kırk artmış, kırkın üzerinde artmış ama ihracat yüzde on üçe gerilemiş. Çok sert bir düşüş söz konusu. Yani ihracat artışı hız kaybediyor. Bu da yeni ekonomi modelinin önemli ayaklarından birisinin zaten çökmeye başladığını ama çöküntünün de hızlandığını gösteriyor. Bir başka boyut, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun açıkladığı ilk altı aylık bankaların finansal göstergelerine ilişkin rakamlar. Burada da altı ayda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz indirimi ısrarına ve inadına rağmen bankaların e, karlarının yüzde dört yüzün üzerinde arttığını, geçen yıla göre e, otuz üç milyardan yüz altmış milyarın üzerine çıktığını gösteriyor. Bunun içinde önemli olan kritik bir gösterge var. Bankaların faiz gelirleri yüzde iki yüzün üzerinde artmış. Yani faiz indirimi, Merkez Bankası'nın politika faizini yedi aydır sabit tutması bir anlamda içi boş uygulamalar. Tam aksine bankaların faiz gelirleri artmış. Diğer taraftan rezerv satarak kurları e, frenleme, kurları müdahale etme politikasının da iflas ettiğini gösteriyor B D D K'nın verileri. Nedir o? altı ayda özellikle faiz dışı gelirlerinde de bankaların yüzde iki yüzün üzerinde bir artış var ve bunun içerisinde de kur farkı kambiyo e, gelirlerinin e, çok ciddi arttığını görüyoruz. on milyar doların üzerinde bir kambiyo karı sağlamış bankalar. Bu da kur artışlarına müdahalenin de beklenen sonuçları vermediğini, her iki ayağında e, çöküntü içerisinde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ekonomi politikalarındaki bu çöküş üzerine muhalefetin hamlelerini peş peşe yapması, e, bir de e, bu tür siyasi sarsıntı yaratan K P S S sınav skandalı gibi olaylar eklendiğinde iktidarı iyice köşeye sıkıştırıyor. Önümüzdeki günlerde de muhtemelen buradan çıkış yolları arayacak, yeni hamleler yapmaya çalışacak Cumhurbaşkanı Erdoğan ama şu anda görünen yeniden beton politikasına dönüş. Çünkü şu ana kadar tek vaat edilen yeni açılım önümüzdeki ay, daha doğrusu bu ay içerisinde Toplu Konut İdaresi'nin yeni sosyal konut projelerini açıklayacağı yönündeki e, duyuruydu. Bundan da e, tabii kamuoyundaki etkisi ne olacak, ne kadar olacak onu bu kampanya açıklandığında göreceğiz. Çünkü insanların mevcut koşullardaki alım güçleri e, artık Türkiye'de bir ev ya da araba sahibi olmayı hayalin de ötesinde olanaksız hale getirmiş durumda. Ee, sevgili dinleyiciler, ben sözlerimi burada noktalıyorum. Yeni bir yayında tekrar karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.